Arkadaşlar merhaba. Bu videodaki konumuz Honor Band beş. İki rengini de aldım. Tabi hediye aldım. Ama ikisinin de rengini görün diye en azından birlikte açacağım. Kargodan geldiğinde sağlam mı diye kontrol etmek için açıp bakıp geri koydum içerisine. İlk önce kutusunun üstünü göstereyim. Altında da bandrolü ve rengi var. Teknik özelliklerini tek tek söylemeyeceğim. Videonun altına link bırakırım. Kendisi ve şarj istasyonu çıkıyor. Kullanım kılavuzu çıkıyor. Garanti belgesi Türkçe'de var. Bir de diğer rengini açalım. Kutu açılımı ve kurulumunu yapalım beraber. Bunu direkt bilekliğe takarak kullanabiliyoruz. İçinden adaptör çıkmıyor. Micro U S B, yani başka bir micro U S B kabloyla da kullanabilirsiniz eğer bu kısa geliyorsa tabi. Bu mavi olanı. Silikonu gayet yumuşakmış. Pembe olanı var. Şöyle bir bileğime de koyayım görün diye. Hatta takayım şunu. Şuradaki ayar bandı çok geniş olduğu için her bileğe uyum sağlar. Buradaki tutma bandı da istediğiniz ayara kadar geliyor. Yani şu arkadan böyle fırlayıp sallanmıyor. Bileği tam sarıyor açıkçası. Tabi zevke göre değişir de akıllı bileklikler içerisinde tasarımı en güzel olanı bu bence. Özellikleri ve tasarımı göz önünde bulundurulduğunda bir de fiyatı gayet mantıklı gibi geldi bana. Şimdi çıkarayım. İlk önce açılması için şarja takmamız gerekiyor. İki rengi de bir arada görmek isteyen olursa eğer. Bir şarja takalım. Bu arada uygulamayı indirmemiz gerekiyor. Huawei Health uygulamasını indirmemiz gerekiyor. Bluetooth'u da açacağız. Uygulama inerken ben şarja takayım. Kendi adaptörünüzle kullanmanız gerekiyor. Ben evde var olan bir adaptöre takıyorum şu anda. Şöyle yakına getireyim. Adaptörün üstünde yazanları da göstereyim size.
Kavisli kısmı kordona doğru gelecek şekilde oturtuyoruz. Açıldı. Dil seçimi istiyor. Türkçeyi seçtim. Telefonunuza Huawei Health'i yükleyin ve cihazı ekleyin yazıyor. Daha fazla sıfırla yeniden başlat diyelim. Bu arada bakayım uygulama yüklenmiş mi? Uygulama yüklenmiş. İzinleri istiyor. Kabul ediyoruz. yüzde kırk sekiz batarya doluluğuyla çıktı içerisinden. Şuradan Türkçeyi seçeyim tekrar. Giriş yapmadan olmuyor herhalde. Bir deneyeyim. Hemen ben bir giriş yapayım buna. Şu aşamaları geçelim. Burada gerekli bildirimleri göndermek için izinler var. Dil paketi indirilemedi yazıyor. Tekrar deniyorum. Şimdi cihazlar diyelim. Ekle diyelim. Akıllı bantı seçiyoruz. Huawei ve Honor modellerinin listesi çıkıyor. Ağ bağlantımızda bir sorun yok ama. Tekrar deniyorum. Bir de modemi açıp öyle deneyeceğim arkadaşlar. Wi-Fi'yi açtım. Bir de Wi-Fi ile deneyelim. H M S ile alakalı olabilir mi acaba? Bir de Play Store'dan onu kontrol edeyim. Huawei mobil servisler, evet bu. Ben de bu saati kullanıyorum. Hangisi diye soracak olursanız. Biraz dağcı saati. Eski Casio Pro Trek'ler. Bunu da söylemeden edemeyeceğim yani. Yine de söyleyeyim. Bu saatin dijital pusulası, rakımı, termometresi, barometresi, altimetresi var hatta. Şuradan da göstereyim. Bu saatte de mesela elimi böyle yapınca kendiliğinden ışığı yanıyor. Aynı akıllı saatlerdeki gibi. Yani bu teknolojiler çok da yeni değil. Bilin istedim sadece. İndirdik Huawei mobil servisleri. Şimdi bir daha tekrar deneyelim. Yine indirmedi. Kapatıp bir tekrar açalım. Ekle deyip akıllı bantı seçtim yine.
Bir de başka bir cihazda deneyeceğim. Onda olacak mı bakalım. Diğer cihaza da şu pembeyi eklemeyi deneyelim. O açılırken ben bu telefona da yükleyeyim Huawei Health'ı. Bu yüzde elli iki şarjla çıktı. Şunda da bir hesap oluşturayım. Bu telefonun da incelemesini çekemedim. Alcatel. Sorunu çözüp size de anlatacağım arkadaşlar. A P K'sını indirmeye çalışıyorum. A P K'yı yükleyeceğim önce. İngilizce olarak açıldı bu sefer. Tekrar deneye bastık ama bakalım ne yazacak. Türkçeleştirdi. Bantlar diyorum. Yine güncelleniyor. Çıktı kesin. Yaptı bu sefer. Yani arkadaşlar A P K Huawei sağlık uygulamasının güncel A P K'sını Huawei'den indirmeniz gerekiyormuş sitesinden. Sorun buymuş. Play Store'daki A P K uymuyor. Kısacası bunu söyleyeyim. Sabahtan beri beni sinir eden durum buymuş. Şimdi bütün bantlar, saatler görünmeye başladı. Şimdi bizimki Honor Band B dört beş, bunu seçeceğiz. Bizimki beş olduğu için. Böyle özelliklerini söylüyor. Eşleştir diyelim. Cihazı buldu. Bunu kapatıyorum. Ben ekleyeceğim ki sadece bunu bulsun. Tamam, şimdi şunu seçiyorum. Evet. Şimdi şurada gördüğünüz gibi buradan da tamam diyoruz. Eşleştirildi yazdı ve açıldı. Burada küçük bir şekilde söylüyor. Sağa sola kaydırın diye. Yeni sürüm bulundu bant için. Şimdi güncelle diyorum. Yenilikler gelmiş. Yeni sürüm. Kullanıcı deneyimi optimize edildi yazıyor. Buradaki yazıları okursunuz arkadaşlar. yüzde yirminin altında olmasın şarjı falan yazıyor. Keşke Play Store'a bir uyarı koysalardı. Belki de vardı, biz görmedik ama sonuçta biraz sinir etti. Bu kısmı keserim. yüzde yüz olunca tekrar incelemeye devam edeceğiz. Evet, şu an telefondan yüzde yüz aktarıldı diyor da yaklaşık bir yirmi dakika kadar sürdü gerçekten yazdığı gibi. Zaten burada da uyarısını veriyor. E, diyor ki telefonda yüzde yüz olduğunu görseniz dahi henüz işlem bitmemiştir. Saatte tamamlanmasını bekleyin diyor. Bu arada saati incelemeye devam edelim. Şurasına da Honor yazmışlar. Casio'lar gibi. Güzel ama beğendim ben yani. Malzemesi bana dandik gelmedi.
Ufak tefek böyle tasarımlar da yapmışlar. Şuraya kadar çizgili, sonrası ters çizgi. Biliyorsunuz Honor zaten Huawei'nin ürünü. Şimdi saatin tamamlanmasını bekliyoruz. Bilekliğin pardon. Tabii hem saat hem bileklik olduğu için aslında saat demek de çok yanlış değil. Ama akıllı bileklik sonuçta. Şöyle etiketini de çıkaralım artık. Şu anda yeniden açıldı. Telefonu da açayım tekrar. Arkadaşlar bu güncelleme işlemi falan bir otuz dakika sürüyor. Onu söyleyeyim. Çünkü sadece indirip e, bilekliği aktarması değil, bir de bilekliğin kendi içinde yüklemesi devam ediyor. Şarjı yüzde doksan dokuz olmuş. Şu anda açıldı. Bu arada bu bilekliği de şöyle göstereyim. Şurasında klipsleri var. Bunları çıkararak değiştirebiliyorsunuz. Yani başka renkler de alabilirsiniz. Şöyle kısaca bir göz gezdirelim. Bir kere dokununca bağlantı, şarj durumu, hava durumunu gösteriyor. Mesajlar. Tabi bunlar bildirim ayarlarını birazdan yapacağız. O zaman görünüyor. Müzik kontrolleri. Müziğin sesini de ayarlayabiliyorsunuz. Antrenman. Şöyle hızlıca antrenman türlerine bakalım. İç mekan koşu, dış mekan koşu ay- ayırmışlar. Hatta elliptical bile var yani. Kürek, havuz, diğer. Bu arada soldan sağa çekince geriye dönebiliyorsunuz. İlla ki şuna basmak zorunda değilsiniz. Uyku takibi tabii şu anda veri yok. Kan ölçümü, kalp ritmi, antrenman. Evet, burada değerleri süre, dakika, kilometre, kilokalori, adım cinsinden görebiliyoruz. Bakalım saat yüzlerini değiştirebiliyor muyuz? Kendi içinde var mı? Şöyle biraz prizde takılı olduğu için çekemedim arkadaşlar. Şöyle yapalım. Kendi içinde saat yüzleri var. İndirilebilir olarak store'da da olduğunu biliyorum. Onu sonra incelemede de anlatırım. Şimdilik şöyle bir tane seçelim. Bir kere dokunuyoruz. Bu geçerli oluyor. Bir de telefondan bak bildirim ayarlarına. Telefondaki uygulamadan kendi kilo, boy değerlerinizi de giriyorsunuz. Şimdi buradan bildirimleri açacağız. Saati şöyle koyayım. Hangi uygulamalardan bildirim gelmesini istiyorsanız Bildirim erişimine de izin vermemiz gerekiyor burada. Hangi uygulamalardan bildirim gelmesini istiyorsanız artık görebileceksiniz. Bunu sonra da seçebiliriz. Bitti diyelim. Bağlan diyelim. Şimdi şurada gördüğünüz gibi Bluetooth sabit oldu. Tabii bütün değerler sıfır. Burada gördüğünüz gibi farklı yüzler var. Güzelmiş mesela. İndirirken işleme devam edebiliyor muyuz acaba, bir bakayım. Varmış, daha da devam ediyor aşağı doğru. Neyse artık sonra incelerim. Burada da indirilenler ve sahip olduklarınız var. Bakalım, evet şu iniyor arka planda. Sağlık izleme. Geri kalan ayarları buradan yapıyorsunuz zaten. Bu kontrolünü açıyoruz. Sürekli kalp atışı hızı takibi. Bunu da açık kullanalım. Olarak şarjının ne kadar gittiğini de test ederiz. Hava durumu raporları. Alarm. Akıllı uyandırma falan var. Biliyorsunuz ki uykunuzun hafif olduğu zaman diliminde sizi uyandırmasını seçebiliyorsunuz belli bir zaman aralığı içerisinde. Mesela kaç dakika öncesinde uyandırsın gibi şuradan ekleyebiliyoruz. Bunları seçebiliyorsunuz. Şu anda tek başıma çektiğim için videoyu arkadaşlar biraz böyle görüntü kalitesi iyi olmamış olabilir ama hem ekrana bakıp hem de size anlatmaya çalışıyorum. Arada bir daldırıyorum, kusura bakmayın. Burada cihaz ayarlarını da yapabiliyorsunuz. Kısaca göstereyim. Yazılım güncellemesi ve fabrika ayarlarına geri yüklemeyi de buradan yapabiliyorsunuz. Bakalım şu yeni saat yüzü indi mi? Neyse bir hemen onu da gösterip videoyu sonlandırayım. Geri kalanını artık inceleyelim bir. Yeni saat geldi. Şimdi bir de şuradan seçelim. Kendisi otomatikman geldi zaten. Bu şekilde oldu. Bayağı saat gibi oldu. Üstelik verileri de var üstünde. Buradan da takip edebiliyoruz. Egzersiz kayıtlarını, kalp, kilo, kendi verilerimizi ekleyeceğiz. Şurada yürüyüş, bisiklete binme şeklinde değişiyor. Şöyle göstereyim. Bunları da takip edebiliyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İnceleme videosunu çekebilirsem görüşürüz inşallah.